Sevgili çocuklar, iyilik yapmak çok önemli. İyilik yapmak gerçekten çok önemli. Bir iyilik yap e, diyeceğiz şimdi. Ve bunun içinde sevgili arkadaşlar, bunun içinde e, hepinizin e, yakınınızda bulunan insanlara iyilik yapmasını rica ediyorum. Neden? Çünkü iyilik yaparken o iyilik bir süre sonra gelir sizi bulur. Siz insanlara iyilik yapın ki o iyilik gelip sizi bir gün sizi tekrar bulsun. Şimdi isterseniz bir video izleyelim. Bakın, ilk yapılan iyilik dönüp dolaştıktan sonra tekrar sahibine geliyor. Hep birlikte izleyelim. Bakın, anlatacaklarım var video üzerinde. Hep birlikte.
İyilik yapmak, gerçekten iyilik yapmak çok ulvi bir davranıştır. Hatta bazen hiç tanımadığınız birine rengarenk bir demet çiçek hediye edebilirsiniz sevgili çocuklar. <laughs> Hiç fark etmez. Sadece bir tek gül bile olabilir. Ve bu hediyeden etkilenip yemek yediğimiz yardım nasıl dönüp dolaştı ve yardım yerini buldu. Siz de bundan sonra, evet, alkışlayabilirsiniz sevgili çocuklar. Siz de bundan sonra ne yapıyorsunuz? İyilik yapıyorsunuz. Gördüğünüz tüm insanlara iyilik yapıyorsunuz. Biliyorsunuz ki bu iyilikler bir gün size geri dönecektir.